Ne yaptın?
Hiç maçlara bakıyorum. Sen ne yaptın?
Yorgunum ya. Aç dedim.
Kaçırdığımız maçın gollerine bakıyorum. Gel birlikte bakalım.
Yok ya, takılsın hemen. Kestireceğim biraz.
Savaş Bey, telefonunuz var. Bu kata bağlamışlar.
Nasıl ya? Kim arar ki beni? Neyse, geldim ben geldim. Geliyorum. Git bak. Akşam. Hadi. Efendim buyurun.
Heh, Barış, Tufan ben Tufan. Ya telefonun kapalıydı, ondan burada aradım.
Ne oldu Tufan Bey?
Ya beni alabilir misin gelip? Ama bak Tülay'a haber vermek yok ha.
<clears throat> Neredesin ki sen?
Neredeyim? Karakoldayım ya.
Ne? Ne, ne yapıyorsun? Tamam, tamam dur geliyorum hemen bekle. Geliyorum. Merhabalar. Tufan Şahin burada mı acaba? Pardon.
Tanımıyorum. İşlem bitince yardımcı olurum.
Ahmet, bu korsan taksiciyi at içeri kardeşim. Yarın sabah nöbetçi mahkemeye çıkar zaten. Ne hali varsa görsün.
Avukat falan lazım mı?
Yok yok ya, zaten işte arabanın sahibini aldılar. Hem de bırakırlar herhalde, bakalım.
Ne arabası lan?
Ya oğlum ben <laughs> dedim. Sorma ya.
Ne yaptın?
Korsana çıktım. Gülme lan. Yakalandık bir de üstüne. İşte ifade ifade derken.
Sen araba senin üstüne kayıtlı değil değil mi? Yok. Bir şey olmaz.
Cemil, biz tamamız herhalde abi. Biz gidebiliriz değil mi?
Şu evrak işlerim bir tamamlansın da ondan sonra bakacağız.
Ay evrak.
Evrak işi ne ya? Adamın suçu yoksa burada tutamazsın biliyorsun değil mi?
Oğlum sana ne lan? Sen polis misin? Karakolda artistlik yapma. Prosedürü senden öğrenecek değilim ben.
Ayıp ediyorsun Cemil Efendi. Tabii o işler sen de, sen daha iyi bilirsin. Kimlere şikayet edilir, çocuk hizmetleri nasıl karıştırılır falan o işler sende.
Oğlum bana bak, kendine gel lan. Ben şikayet falan etmedim. Gittim doğruyu söyledim, tamam mı? Ben hırsız değilim, senin gibi değilim. Kendinle karıştırma beni.
Oğlum abi.
Bayağı gözümün içine baka baka söylüyorsun yani. Sen ispiyonculuk yaptın ha?
Oğlum bana bak, şimdi hakaretten seni içeri atarım, bir gece yatarsın burada ha.
Abi ya şş, Barış.
Alsana lan. Al hadi. Al.
Abicim tamam tamam.
Oğlum bu adam böyle işte. Elinde ne varsa kullanıyor. Busun lan sen işte.
Tamam. Cemil, Cemil, Cemil abicim bana bak. Tamam mı şimdi bak ben akıllandım da bir daha da tövbe çıkmayacağım korsana korsana, tamam mı? Gidebiliriz değil mi biz?
Tamam kardeşim gidin. Sizinle uğraşamayacağım zaten. Asabımı bozamayacağım.
Eyvallah. Yürü ya yürü.
Allah'ım yarabbim.
Resmen kötü insan ya. Gördün değil mi?
Artist ya vallahi artist. Harbi sinsi Cemil ha. Şş, ne diyeceğim? Daha eve gitme, buradan bize gidelim.
Ay yok ya hiç. Uykum yok şu an.
Niye oğlum, sana ne oldu?
Filiz'le kavga ettik.
Eh yine mi?
Ha yine.
Ya bir şey diyeyim mi? Benim de hiç tadım yok ha. Yürü lan. Yürü, ben nereye gideceğimizi biliyorum.
Nereye?
Gel gel vallahi.
Nereye gidiyorsun sen?